Merhabalar arkadaşlar. Sizlere şöyle bir kısa video çekmek istedim. Modelimi göstermek istedim. Ben bu modelimin anlatımını YouTube kanalıma yükledim. Anlatımı YouTube kanalımda var. E, burun kısmının anlatımı da YouTube kanalımda var. Bu çiçeğin, e, kalp modelimin kurulumu da anlatımı var. YouTube kanalımda yüklü. İzleyerek modeli gayet kolayca yapabilirsiniz. E, modelin kaç ilmekten oluştuğunu anlattım. E, kaç ilmeğe denk geldiğini anlattım. Şöyle kenar kısmında e, bakın bu şekilde. Yine kenar kısmında da aynı şekilde koyuyoruz. Bu yüz kısmında nasıl koyuyorsak kenar kısmına da arkadaşlar o şekilde koyuyoruz. Ee, çok güzel bir model. Kalp modeli. Ee, umarım beğenirsiniz. Yani beğenerek yaparsınız. Bu şekilde arkadaşlar. Dinleyip izlediğiniz için beni teşekkür ediyorum sizlere. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, takipte kalın güzel modeller için. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.